Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizinle üçgen, dörtgen, altıgen yaptık. Ee, aslında bir önceki çalışmayı açsam fena olmazdı. Evet, bir, bir şey göstereceğim size. Şimdi bakın, dörtgen çizmek için dört defa tekrarlayıp doksan derece döndünüz. Üçgen için üç defa tekrarlayıp, çünkü üç kenarımız var, yüz yirmi derece döndünüz. Altıgen için altı defa tekrarlayıp altmış derece döndünüz. Şimdi arkadaşlar ilginç bir şey göstereceğim size. doksan çarpı dört üç yüz altmış. yüz yirmi çarpı üç üç yüz altmış. altmış çarpı altı üç yüz altmış. Hadi isterseniz bir tane sekizgen çizelim. Onu da S harfine bağlayayım. Bu çalışmanın devamında ilerleyelim. O zaman burası sekiz ise buranın da kırk beş olacağını söylemek. Bu arada yüz biraz fazla olabilir adım olarak. elliye çekiyorum. Şimdi lütfen seyredin. S harfine bastım. Hop. Sekizgenim hazır. Demek ki arkadaşlar şöyle bir kural var. Bu ikisinin çarpımı üç yüz altmışı vermeli. Mesela O harfine ongen yapalım. Ongen diye bir şey olmayabilir ama on. Burayı da otuz altı yaparsam, bu bir saniye bekleyi de birazcık kısaltayım arkadaşlar. sıfır nokta iki saniye yapacağım. Şimdi O harfine bastığımda tak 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 elimde. Peki önemli bir soru. Nasıl daire çizeceğiz arkadaşlar? Yani nasıl bir daire çizdirebilirim? Şimdi ben diyorum ki onu da şöyle yapalım. Ya da şunları kenara alayım. Hepsini kenara alayım. Birazcık büyüteyim. Ekranda sadece bu kalsın istiyorum. Evet, bunları attım bir kenara. Merak etmeyin, duracaklar yerli yerlerinde. D harfine daire çizdireceğim ya. Bir dairenin bence üç yüz altmış tane kenarı vardır. Bir adım ve bir derece dönersem. Az önceki şunu da kaldırayım yavaş olmasın. Az önceki kuralı hatırlayın. üç yüz altmış çarpı bir, şunu durdurayım. üç yüz altmış çarpı bir üç yüz altmış. üç çarpı yüz yirmi üç yüz altmış. altı çarpı altmış üç yüz altmış. sekiz çarpı kırk beş üç yüz altmış. on çarpı otuz altı üç yüz altmış. dört çarpı doksan üç yüz altmış. E o zaman burası da üç yüz altmış çarpı bir olabilir. Neden bir adım dedim? Daha fazla yer kaplamasın diye. Lütfen D harfine basıyorum. Lütfen seyredin. Şu anda harika bir daire oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli bir çalışma. Harika bir daire oluşturdunuz. Peki, her şey güzel. Ben diyorum ki bu dairenin kalem kalınlığını beş yapayım.
Bir de kalem rengini mesela mavi yerine mor yapayım. Seyredin ve D harfine yeniden bastım. Artık daha kalın bir e, daireniz var. Şimdi bir özellikten daha bahsedeceğim size. Şurada jet hızında diye bir özellik var. Bakın seyredin. Artık ben D harfine bastığım anda dairem hazır. İnanmadınız değil mi? Şöyle yapalım. Kalemin rengini her adımda bir derece arttırıyorum arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Jüt diye jet hızında oluşturacak. Hatta isterseniz önce yavaş oluşturtayım. Bakın. Bir gökkuşağı elde etmenizi sağlıyorum şu anda. Her turda, yani her adımda bir derece arttırıyor rengi. Harika. Peki iki derece arttıracağım ve düzenleden jet hızındayı aktif edeceğim. Seyredin. Hop, bir kere de oluştu. Görüyor muyuz? Kalemin kalınlığını on yaparsam daha iyi olabilir. Hop. Bir kere de oluştu arkadaşlar. Böylece istediğimiz daireleri oluşturabiliriz. Ee, kitabınızın belli bir kesiminde olimpiyat halkaları var. Biraz sonra olimpiyat halkalarını beraber yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz olimpiyat halkaları. Ee, görüşmek üzere.